Piyasa hattına yeniden hoş geldiniz. Bu bölümde 4-5 ila 6 Ağustos tarihlerinde halka arz edilecek Kızılbük GYO'nun yönetim kurulu üyesi Mahmut Sefa Çelik bizlerle birlikte halka arzdan elde edilecek geliri, beklentilerini ve yatırım planlarını birlikte değerlendireceğiz. Sayın Çelik, öncelikle hoş geldiniz ve iyi haftalar dileyerek başlamak istiyorum. Halka arza hazırlanıyorsunuz. Dolayısıyla şöyle başlamak isterim. Halka arzdan beklentiniz nedir ve elde edilecek gelir nerede değerlendirilecek?
Teşekkürler Hande Hanım. Halka arzdan beklentimiz, halka arz büyüklüğümüz 948 milyon TL olarak planlandı. Kızılbük GYO'nun 240 milyon lira sermayesinin %25'ini halka arz edeceğiz. Fiyatımız da 15.8 TL olarak belirlendi bir pay için. Kızılbük GYO bildiğiniz gibi Sinpaş'tan yakın zamanda tam bölünme suretiyle kurulmuş yeni bir şirket, özel bir şirket. Sinpaş çatısı altında gayrimenkulün pek çok alanında faaliyet gösteren farklı kurumsal yapılar var. Bunların en önemli özelliği gayrimenkulün belli bir alanına odaklanıp bu alanda projeler geliştirmeleri ve uzman olmaları. Kızılbük GYO'da Sinpaş çatısı altında özellikle ana omurgası devremülk geliştirmek üzerine kurulmuş, turizm ve devremülk alanında uzmanlaşmış, bu alanda yatırımlar yapacak, bu alanlarda portföyünü büyütecek bir şirket olarak kurgulandı.
Peki Sayın Çelik, halka arzdan elde edilecek gelirin ne kadarı sizin de dediğiniz üzere yatırımlara, diğer yanda borçlara ve şirket sermayesine dahil olacak?
Bizim sahibimiz Kızılbük GYO'nun %100 sahibi şu anda Sinpaş GYO. Ortak satışı şeklinde gerçekleşecek halka arz. Dolayısıyla halka arzdan gelen kaynağın tamamı Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın bünyesinde kalacak. Bunlar kısmen yeni yatırımlarda ve şirketin özellikle döviz pozisyonundaki kredilerinin bir miktar hafifletilmesinde kullanılması planlanıyor.
Sayın Çelik, yatırım planlarınızı soracağım ama öncesinde yapmış olduğunuz bir açıklamada yatırım yapanlar için alternatif teşvikler hazırlayacaklarınızı dile getirmişsiniz. Dolayısıyla bu teşvikler netleşti mi, neler?
İzahnamemizde detayları olmakla birlikte halka arzlarda şimdiye kadar görmediğimiz çeşitlilikte ve farklılıkta bir takım teşvikler kurguladık.
Öncelikle uzun vadeli yatırımları tabii genel sermaye piyasaları olarak teşvik etmemiz gerekiyor. Biz de bizim şirketimiz de çok özel bir alanda, niş bir alanda, karlı bir alanda, gayrimenkulün artık 4.0'ı diyeceğimiz bir alanda işler geliştirecek. Bu konuda gayrimenkul yatırım ortaklıkları içerisindeki tek şirket. Dolayısıyla yatırımcılarımız da uzun vadede bu karlı şirketten istifade etsinler istiyoruz. Bunları desteklemek adına halka arzda bir takım teşvikler kurguladık. Bunların en önemlisi halka arzdan pay alacak yatırımcılar 180 gün süreyle bu payları, halka arzdan aldıkları payları satmamaları koşuluyla %15 bedelsiz pay vereceğiz, hisse vereceğiz kendilerine. Bunun yanında eğer Sinpaş veya Kızılbük projelerinden gayrimenkul almak isterlerse aldıkları payın %20'si oranında bir indirim hakkı kazanacaklar. Bunun indirim hakkını da Sinpaş projelerinde ve Kızılbük projelerinde istedikleri zaman kullanabilecekler. Bunun da ön şartı yine 180 gün süreyle halka arzdan alınan hisselerin elde tutulması. Bir başka konu, biz biliyorsunuz otel yatırımları da yapacağız. İlk 5 yıldızlı otelimiz de yine Marmaris'te 2023 yılı içerisinde inşallah kapılarını açacak. Otel konaklamalarında yine halka arzdan gelen, halka arzdan pay alan pay sahiplerimize aldıkları payın %40'ı oranında indirim çeki vereceğiz. Böyle bu çeşitlilikte bir teşvik mekanizması hazırladık.
Şimdi Kızılbük Sinpaş'ın özellikle devre mülk ve turizm konusunda daha uzmanlaşmış şirketi. Dolayısıyla yatırım planlarınızı da biraz dinlemek isterim. Bir noktada 2023 yılında Marmaris'te bir 5 yıldızlı otel yatırımınız olacağını söylediniz. Farklı hangi alanlarda yatırım olacak veya farklı yine turizm alanında yatırımlarınız olacaksa nerede, ne kadar büyüklükte?
Biz az evvel ifade ettiğim gibi pek dokunulmamış ama potansiyeli çok yüksek bir alana dokunuyoruz. Nedir bu alan? Birincisi devre mülk. Dünyada çok gelişen ve gelişmiş bir pazar bu. Ülkemizde ne yazık ki çok iyi örneklerin olmadığı, şimdiye kadar çok çok iyi örneklerin sayılı olduğu bir alan. Bu alanda yatırımlarımızı devam ettireceğiz. Yine dünyanın termal kaynakları en zengin coğrafyalardan birisi bu coğrafya. Bir yönüyle biliyorsunuz Sismik hareketlerin çok olduğu bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu da aslında bir yönüyle termal kaynakların zenginliğini de gösteren bir ayrı bir unsur. Memleketimizde mesela Marmaris'te, şu anda ben de size de Marmaris'ten sesleniyorum. Bu bölgede çok yakın alanlarda binlerce yıllık kaplıcalar var. Roma'da zamandan kalan, yani buralar aslında çok kadim, şifalı sularıyla terapilerin, tedavilerin uygulandığı bir bölge. Bu zenginliği ülkemizin ne yazık ki çok iyi değerlendirilemiyor. Özellikle Orta ve Kuzey Avrupa bu konuda dünyanın en önemli termal su destinasyonlarını barındırıyor. Ülkemizde çok daha zengin mineralli kaynaklar olmasına rağmen bu alanda ne yazık ki hakkıyla kurulmuş tesisler ve yatırımlar yok. Bu alan bizim için ilgi çekici bir alan. Ve bu iki konuyu ve tabii konaklama, otel yatırımları, bu konuları birleştirdiğinizde biz kendimize ülkemizde bu noktalarda potansiyel olan belli hedef bölgeler belirledik. Bunlar nerelerdir? İşte Balıkesir bölgesi, Bolu bölgesi, Denizli bölgesi, termal kaynaklarıyla ön plana çıkan Bursa bölgesi. Bu alanlarda yatırımlarımız olacak ve belki bir sonraki kademede yine yurt dışında, Orta Kuzey Avrupa'da pek çok noktalar var. Almanya'da pek çok noktalar var. Belki konseptimizi, şu an geliştirdiğimiz konsepti buralarda da devam ettirmek istiyoruz. Asıl hedef de şu, Kızılbük markasıyla bu konseptimizi zincirleştirmek. Zincirleşen bu konsept içerisinde de müşterilerimize bu tesisler içerisinde değişim fırsatları, değişim programları uygulamak. Biliyorsunuz insanlar tatil alışkanlıkları her ne kadar insanları yönlendirse de belli bir vakit sonra insanlar farklı noktalarda da tatil yapma arayışı içerisinde giriyorlar. Bu yönüyle devremülk tesislerinde değişim programları önemli. Devremülk tesislerimizdeki değişim programlarını hayata geçirebilmek, müşteri sadakatini artırmak için de bizim zincirleşme stratejisini iyi şekilde yürütmemiz gerekiyor. Hedef pazarlarımız da bu şekilde olacak.
Şunu da sormak istiyorum. Özellikle Sinpaş özelinde yılın ilk 8 ayını değerlendirecek olursak ne kadarlık bir satış cirosu gerçekleştirdiniz ve pandeminin etkisini geçtiğimiz yıllara, pandemi öncesindeki döneme göre kıyaslamak gerekirse etkisi ne oldu?
Şimdi pandemiden ziyade bizim en hassas olduğumuz nokta konut kredi faizleri. Geçtiğimiz sene pandeminin en sert zamanında faizlerin aşağı çekilmesiyle birlikte tüm zamanların rekorları kırıldı bu dönemde. Haziran, Temmuz, Ağustos ayları içerisinde 600 bin adede yakın satış yapıldı. Günümüze geldiğimizde biz aslında normal zamanların da biraz üzerinde, %5 ila 7 üzerinde bir seyir içerisindeyiz yılın genelinde. Bir beklenti var, piyasanın bir beklentisi var. Faiz, konut kredisindeki faiz oranlarının aşağı çekilmesiyle birlikte hedeflerimizin yılın ikinci yarısında üzerine çıkacağımızı düşünüyorum. Satış ciroları olarak rakamlar çok hazır değilim doğrusu. Rakamlar çok elimde yok ama tahmin ediyorum 1 milyar TL'nin üzerinde bir ön satış cirosuyla şu ana geldik yılbaşından bugüne. Yıl sonu itibariyle de genel hedeflerimiz 2.3 milyar TL bir ön satış cirosuna ulaşmak yönünde, Sinpaş tarafı için söylüyorum. Piyasanın genel gidişatı bu manada geçen yılın toplam satışlarıyla, yani 1,5 milyon adet satışlarla da yıl sonunu kapatacağımız gibi sektör olarak yıl sonunu 1,5 milyon adetlerde kapatacağız gibi görünüyor.
Evet, şu ana kadar 1 milyar liralık bir ön satış cirosunu gerçekleştirdiğinizi, yıl sonuna kadar 2,3 milyar liralık satış cirosuyla yıllık tamamlamayı hedeflediğinizi söylediniz. Peki yurt dışı satış var mı?
Evet.
Yurt dışının payı nedir bu genel toplam içerisinde?
Yurt dışının payı %7-8 seviyelerindedir. Yurt dışı ile ilgili de yine pandeminin bize geçtiğimiz Mart ayından itibaren esaslı bir etkisi oldu. Çünkü insanlar gayrimenkul alma niyetinde olsalar bile seyahat engelleri nedeniyle ülkeye gelemediler. Uzaktan satışlar da istenilen seviyelere ulaşmadı. Biraz bunun toparlanması için pandemi etkilerinin geçmesi, daha doğrusu seyahat kısıtlamalarının biraz gevşetilmesini bekleyeceğiz.
Peki Sayın Çelik, şunu da sorayım. Özellikle devre mülk ve devre tatil konusunda daha da uzmanlaşacak ve yatırımlarınızı bu yöne ayıracaklarınızı da dile getirdiniz. Keza 2023 yılında yine büyük bir proje gerçekleşecek Marmaris ayağında. Şunu da sormak istiyorum. Özellikle devre mülk ve devre tatil dünya pazar büyüklüğü nedir? Türkiye bu pazardan ne kadar pay alıyor ve pandemi döneminde özellikle bu konsept nasıl etkilendi?
Tabii bir son sorunuzdan başlayayım. Pandemi döneminde yazlık evler, bahçeli evler adeta bir patlama yaşadı. Çünkü insanlar genelde tesislere değil, siz de takip etmişsinizdir. Belki çevremizde kişisel alışkanlıklarımız yönüyle de evler kiralanmaya, yazlık evler tutulmaya, tesislerden biraz daha uzaklaşmaya, bahçeli yerler, doğaya yakın yerler, bu kavramlar genel olarak gayrimenkul sektöründe çok ön plana çıktı. Devre mülk tarafında ise biz ilk projemizdeki genel tansiyonu tamamen satış tansiyonunu pandemi döneminde yaşadık. Ve bu noktada gerçekten çok büyük bir ilgiyle karşılaştığımızı söylemem lazım. Adeta kapalı gişe şekilde satışlarımız son hızla devam ediyor ilk projemizde. Bu da yani devre mülk tarafında insanlar kendi evleri gibi gördükleri için, kendi evleri gibi davrandıkları için pandeminin buna olumlu etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Dünya pazarına baktığınızda devre tatil ve devre mülk sistemi toplam olarak değerlendiriliyor. Dünya genelinde yaklaşık 87 milyar dolarlık bir pazardan bahsediyoruz. Ülkemizin bundan çok istifade edebildiğini söylemek zor. Çünkü dünya standartları, yani dünya global pazarda bu devre mülk alanında birkaç tane büyük değişim programı var. Bu değişim programlarındaki genel envantere baktığınızda Türkiye'den de envanterler bu programların içerisinde var. Bu envantere baktığınız zaman ne yazık ki kalite standartları ve donanım olarak çok çok geride kalan envanterler var Türkiye'de. Bu toplam timeshare ve devre mülk envanterimizin yaşı ve kalitesi ne yazık ki biraz sorunlu. Biz de bu alanda işte ülkemizin de gelişeceği, geliştirileceği bir öncü pozisyona şimdiden soyunmuş durumdayız.
Ve yılın geri kalanında özellikle dile getirdiğiniz geçtiğimiz yıl konut kredi faiz oranlarının çok daha cazip olduğunu, dolayısıyla Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında sektörün adeta bir patlama yaptığını dile getirdiniz. Peki yılın geri kalanında özellikle konut gayrimenkul geliştiricileri olarak neleri risk, neleri fırsat olarak görüyorsunuz?
Şimdi sabah sizin kanalınızda güne başlarken şöyle bir bilgi edindim. Global pazarda, global konut pazarında en hızlı fiyat artışının yaşandığı alan konut alanı. Yani sadece bizde değil, dünya genelinde fiyatlar çok süratli şekilde, çok hızlı şekilde gayrimenkul tarafında artıyor. Bunun bir iki temel parametresi var ama en önemli parametre özellikle pandemi döneminde dünyanın genelinde parasal bollaşmanın artması. Bu yönüyle önümüzdeki dönem için, yakın dönem için halen içinde yaşadığımız fiyat baskısı, fiyat artış baskısı çok sert şekilde devam edecek. Yani başka bir şekilde ifade etmek gerekirse konut alma zamanı deriz ya biz hep her beyanlarımızda. Şu anda konut almaz isek eğer bir ay sonra, 2 ay sonra, 6 ay sonra bugün baktığımız, incelediğimiz gayrimenkullerin çok sert şekilde fiyatlarının yükseldiğini göreceğiz, hissedeceğiz. Bir diğer konu, konut sektörü açısından maliyet baskısı. Ne yazık ki bütün alanlarda olduğu gibi üretici fiyatlarının hızlı artışı inşaat maliyetlerinde de çok sert şekilde bizim maliyetlerimizin artışına neden oldu. Bu iki unsuru özellikle konut alma niyetinde olan izleyicilerimizin çok dikkatlice not etmelerinde fayda var. Bir başka unsur, demin ifade ettiğim konut kredi faizleri. Burada da yine pazarın önemli bir beklentisi var. Bunun en azından psikolojik sınır olan %1'in altına çekilmesi yönünde. Buraya gelebilirsek eğer yılın ikinci yarısı bizler için, konut sektörü için hareketli geçecektir. Her halükarda geçtiğimiz yılın toplam rakamlarından aşağı kalınacağını düşünmüyorum doğrusu.
Sayın Çelik, son sorum da özellikle son günlerde çok zor günlerden geçiyoruz. Hala devam etmekte olan yangınlar var ki siz de dile getirdiniz. Sizin projelerinizden biri Marmaris İçmeler'de, bir diğerleri de Ege bölgesinde. Dolayısıyla aslında cennet vatanımızın cennet köşeleri yanıyor. Oraları da değerli kılan aslında doğal yaşam ve ormanlar. Maalesef ki birçoğunu kaybediyoruz. Şunu da sormak istiyorum. Özellikle küresel iklim değişikliği ve diğer farklı faktörler ne olursa olsun, günün sonunda baktığımızda kaybettiğimiz bu değerlerin sektörel olarak etkisi ne olur sizce?
Birkaç gündür Marmaris'teyim. Burada tabii bir yönüyle herkesin yüreğini dağlayan görüntüler izliyoruz hep birlikte. Ama gerçekten birebir de hani şahit olduğum bir takım manzaralar burada. Çok organize kurumlarımızın çok organize ve çok fedakar çalışmaları var. Yine hep bir takım işte hava müdahalelerinden filan şikayetler var piyasada. Bizzat hani kendi gözlemim ciddi sayıda hava müdahale aracıyla da bunlara müdahale ediliyor. Çok şükür çok büyük bir tahribat yok. Bunlardan ziyade sizin sorunuza cevap olması için bunları söyledim. Ben otel doluluklarını, ben de burada otelde geldiğim zaman kalıyorum. Otel doluluklarını, işte plaj doluluklarını, sokaklardaki hareketliliği de gözlemlemeye çalışıyorum. Çünkü işte bu bunların işte bölgede yaşanan da bu orman yangınlarının buna etkisi ne olacak? Acaba turistlerin işte rezervasyon iptalleri veya işte tatillerini kesmeleri yönüyle bir eğilim var mı? Bunu da aslında biraz gözlemlemeye çalışıyorum, sormaya çalışıyorum buradaki yatırımcılara, işletmecilere. Yani benim gözlemim, son birkaç günlük gözlemim, burada bakın plajlar dolu, oteller de dolu, tesisler de dolu. İnsanların tatillerini yarım bırakıp bölgeyi terk ettiklerine de ya buna dönük bir genel bir tansiyon da yok piyasada. Şunu ummak lazım, işi bilen bir takım işte orman mühendisi veya orman uzmanı bilim adamlarıyla yaptığımız görüşmelerde, mülakatlarda da tabiatın bunu çok hızlı bir şekilde düzelteceği, düzeltme potansiyelinin olduğu, ilave dikimler yapılmasa ki biz onlara da işte bu bölgeye bir katkımız olsun diye yetkililerle işte belli bölgelerin rehabilitasyonunu üstlenme yönünde de görüşmelerimiz oldu bugünler içerisinde.
Evet. Toparlayalım lütfen. Hı hı.
Bu noktada da aslında bunlara bile, yani dikimlere bile ilave çaba gösterilmese tabiatın bunu kendisinin çok kısa bir sürede rehabilite edeceğini söylüyorlar. Ben yine bunların gerek ekonomimiz açısından gerek tabiatımız açısından etkisinin minimum olmasını diliyorum.
Umarız, hepimiz öyle diliyoruz ancak o kısa maalesef süre 40 ila 50 yıl, belki bir sonraki nesillerimizin göreceği bir süre olur. Umarım el birliğiyle çok daha kısa sürede toparlarız diyelim. Çok çok teşekkür ediyorum. Halka arza dair beklentilerinizi bizlerle